Değil de kalan yarasın bir işi, bir tek şey.
Olmaza keseriz.
Bundan 5-6 tane ben Kasım'a kadar beslerim abi.
Kolay gelsin, pazar olsun.
Teşekkür ederim. Abi 50 lira günlük çiftçi para etmiyor abi. Ben besliyordum 40-50 tane satıyordum.
Günlük çiftçiler bunlardan iyi para eder.
Ah 40-50 lira. Abi şu 200 liradan aşağı olmaması lazım. Kim alırsa.
Bitmiyor abi. Vallahi geçen hafta
hafif denizli melezliği de var biraz.
Vallahi geçen inan koca koca horozlar vallahi 150.
Merhaba arkadaşlar. Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma. Cumanız mübarek olsun. Hayırlı cumalar dilerim. Bugün Kastamonu Taşköprü tavuk pazarının günü arkadaşlar. İnşallah güzel videolar, güzel pazarlıklar, güzel tavuklarımız, rengarenk tavuklarımız gelmiştir pazar yerine. Ben de onların videosunu çekerim sizler için. Ne diyoruz? Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Haydi videoya. Pazara geldik arkadaşlar. Bakalım orada bir kalabalık var. Ne var ne yok.
Şunu boş kutuya at. Bırak, bağlama bağlama. Şunu kutuya at. O gülü at.
300'e vermem falan.
Hiç uzatma siftahına.
Selamünaleyküm,
Ben de hiçbir şey almadım. Bismillahirrahmanirrahim.
Horoz mu alıyorsun?
Tut şunu.
Vermem abi.
Horoz mu alıyorsun?
50 daha Ahmet'e. Anlaşıldı bu iş. 50 daha Ahmet'e.
İyi hadi gel şu şey var.
Bir daha verirsem namussuzum.
Vermem aşağıda.
Yok yatıracağım ben kendime.
Siftah dedin yattım şuraya Ahmet'e.
Yok şimdi adam.
Ha 350 dedi.
320.
350 dedi.
50 tane dediler şimdi. Ahmet şey etme.
Onların ceplerinde parası çok.
Bilmiyorum.
Başkasının parasını harcaması çok kolay geliyor
Ben vermiyorum normalde. Normalde vermem.
Bunlara başkalarının parasını harcaması çok kolay geliyor yancıların.
Neyse Ahmet abi. Bırak.
Sen de işte haklısın
İşte alırsın ama Ahmet abi.
Yok ben görüp yatıracağım. Ama başkasının parasını harcamak çok kolay geliyor.
Doğru geliyor.
Yani canım vermem, ayırmam ama.
Yok, ben onu yatırmak
seni biliyorum az çok tanıyorum.
Şimdi öteki adam ben alacağım dedim.
Guluk yani.
Ben guluk diye aldım zaten.
Buraya bak. Şeye lan.
Ne lan?
Mütevelli şeye, kapıya.
Eyvallah kardeşim.
Ne zaman götürüyorsun tavuğu?
Hayırlı olsun abi. Kaç şey?
Bir tek şey yok.
Hint var mı daha Hint?
Var.
Ha nerede?
Ben sana Şuraya bakıyorum.
Onu horoz.
Ben sana Ahmet burada polis. O tavuk.
Ha tavuğun bizim nerede daha? Ha içeride.
Bunda.
Bismillahirrahmanirrahim. Çek.
Çekeyim.
Ben de çek. At,
Sen de çekeceğim Muhtar, dur bir dakika. Maşallah maşallah. Sen başrollerdesin.
Bunlar bir aylık, 1,5 aylık falandır abi ya.
Kaç tane yavru var abi?
Halil.
23 tane oldu.
Halil.
Kaç para istiyor bunları?
4-5 tanesi hakiki gitti.
Ne zaman götürüyorlar?
Geriye karmadı.
Ne zaman götürüyor? Yarın götürür müsün? Yarımıca.
Götürsen götür muhtar.
Ha.
Nerede olursun sen?
Numan'ın kahveye götürürsün.
Sen kaç para istiyorsun bu 23 civcivle bir tavuğa?
Bilmiyorsun ya valla.
Niye?
<laughs> Piyasayı bilmiyorsun. Şimdi geldim.
Niye?
150 şirket diyor civcivlere.
2,5 milyar
Tamam.
Alacağız inşallah.
İnşallah, inşallah. Horozlara ne istiyor?
4'er 100.
Hiç mi onlar? Şurada ne var?
Orada bir şey yok.
Orada bir şey yok mu var?
Burada tüp var.
Tüp mü var?
Ha.
Muhtar tüp.
Helal olsun.
Lan dayı, lan dayı.
Muhtar söyle bakayım sen ne diyorsun şimdi? Sendeyiz. Sendeyiz şimdi. Söyle bakayım ne diyorsun?
Ben alacağım da pazarlık uymuyor benim şeye, paraya karşı.
Niye uymuyor?
Organiklerden alacağım da uymuyor. Hesap kalın geliyor bize.
Civcivler al işte.
Civcivlere şeye Bekir Ay'a alacağız. Pazarlık edivereceğiz.
O ne diyorsun geldi derler.
Bekir Ay'a pazarlık edivereceğiz.
İsmail abi neredesin sen ya? Kolay gelsin, pazar olsun.
Oo abi. Allah razı olsun. Sen de hoş geldin abi.
Eyvallah. Gel, Mekanına gidelim şöyle.
Ne var yok?
İyi mi? İyiyse bırak, iyiyse bırak.
Bak bir bak. Abi bunları ben kendime yumurtlatmaya aldım bunları.
Satmıyor musun?
Satarız abi müşteri bulursa.
Kaç para abisi ya atakslar?
550 abi.
550. Horoz?
Horoz da 400 diyelim.
Lohman?
O da 400 diyelim abi.
400 lira diye. Dur, burada bir şey var. Polisin.
Geçen tavukların devamı yani.
Yok bunlar başka yer.
İyi,
Ha, bunlardan 6 tane var.
Altısı. Atar mısın geçecek gidelim?
Atarız, git beraber gider.
Tamam.
6 tane Hint feri var. Yumurtaya yakın. Haberin olsun. 7 tane pardon.
Kaç para?
Bakarız, ayarlarız.
Ötekiler ikisi üçü de öldü ya. Neden oldu? Gözü böyle kapanıyor.
Abi sen geç uyuyorsun.
Pırıl pırıl ötüyor.
Geç uyuyorsun, üşüyorsun.
He?
Geç uyuyorsun gece, akşam.
8'de uyuyorum, namaza gidiyorum.
İşte geç uyuyorum. Ben 6.30'da uyuyorum hemen.
Sabah olur mu onları uyuyor?
Hint de varmış. 3-5 tane kırma var.
Kırma var.
Civcivler de var.
Ha, hepsi 70 tane.
Toplam 70.
Ha. Horozu, tavuğu 70 tane. Seninki müşteri çıktı, kimseye de satmıyoruz dedim.
Nasıl kimseye
Ya
Herkes alamaz zaten. Bu arada şey kim Yani.
alır? Yani. Bekir Ağa mesela Ahmet
Biz alamayız abi. 15 milyarı geçiyor.
Kaç yaşında?
Gel bak.
Ben alacağım dedi. Ben seni bekledim hani bir bak diye. Tavuklar burada değil ama 35 tane tavuk şeyde.
Ne sayıyorsun?
Gidip getirecekler.
Burada Hitler'in civcivsi var.
Diyorum ben.
Git var ya git.
Şundan aşağı almaz diyorum.
Abi ben ne bileyim piyasayı. Gelip bakarsın 100 kağıdından 200 kağıdından ne var? Ben de 50 kağıtlık da var, 100, 200 kağıtlık da var.
Bunlara bir şey demedi. Hepsini toplu.
Bunlar ne dedi?
Aşağı
150'şer kat dedi yani.
Ya ben toptan arkadaşından konuştuk. Eğer alırsa onu vereceksin. Almazsa.
Aynı bunlar.
Ha, beraber mi?
Ha
baba oğlu bunlar.
Patronu o yüzden ben dedim ya sana patronu gelsin abi.
Horoz horoz. Burada kaç tane var?
Burada 22 tane.
22 tane bir tane tavuk.
Bir tane tavuk. Tavuğun birini hatta şey aldı.
Polis.
Polis aldı.
Kulüp tavuk vardı, onu ben aldım. Kulüp tavuğu aldım. Olsam ben alacağım diye
Aşağı yukarı 25-30 tanesi tavuk var. Ahmet abininkilerden daha üstün yani. Hatta biri burada bak.
Bak abi çıkarsana bir bakayım. Ya mal nerede ki? Buradan mı? Köy nerede?
20 kilometre.
Bak o şey yapmış yani.
Anam.
Bir şey olmaz ondan ne o?
Güzelce bir yıkayacağım kafayı.
Hiçbir şey olmaz.
Yağlayacağım.
Yağlamak lazım. Sen hepsini alıyor musun köydekilerini?
Abi malı görmeden ben malı alamam ki.
Böyle mi yavrular şeyle? Tavukla bu gibi mi?
Tavukla böyle.
Şimdi yayladaki yoğurda sarımsak dövülür mü?
Ha, bak, Sen yine gözünle gördüğün gibi hesapla. Anla konuşma.
Horozla.
Sen nasıl görürsen öyle hesapla.
Şöyle. Horozla bak, horozla böyle.
Orada da mı var?
Horozla böyle.
Abi ne diyor bunlar şimdi böyle?
Bir tek şu bak, kırma. Kırma. Yani 2-3 tane de tavuk çıkabilir.
Video.
Kaç para diyor bunlar abi?
Taksiyle de gidersiniz ya.
Dur. Girme araya girme bir kere. Hadi.
Komple 250 ya.
Komple.
Ha.
Civcivler de içinde.
Evet.
Kaç al dedin?
250 ya.
Tanesi 250.
Ha.
Tavuk, horoz, civciv.
Hepsi üst üste.
Hepsi üst üste.
Ha. Hepsi 70 tane değil mi hepsi?
Ya gayrı 60'ından 75 arası.
70 olsa 2'ye de 14 milyar yani. Hesabını yap işte.
Ben de çekmiyorum.
Aa, olmaz dayı, seni çekmeyince.
Furkan'ı çek.
Furkan'ı da çekerim, sen de çekerim. Gel buraya.
Çek abi, sıkıntı yok. Furkan çık. Furkan hayırlı olsun. Kaç parayı abi?
Hiç mi aldın?
He?
Hiç mi aldın?
Pazarla yetişemedik ya.
Evet.
Sen Hasan ilgilenmiyorsun ki adamına.
Kaç oldu? Furkan?
75.
Aldığım paraya verdim Yunus abi.
Kaça verdi?
275 abi.
Geliyor abla. Her şey. Tavuk. Tavuk, horoz.
Kanatlı hayvana dair her şey var bizde teyzem.
Tavukların var mı?
Kankam.
Furkan tavuğun var mı? Tavuk.
Var abi.
Tamam.
Buyur teyzem. O horoz.
Onun tavuğu yok mu?
Beyaz horoz var.
Onun tavuğu yok mu?
Onun tavuğu yok.
Seri yoksa bir tane alırdım, hoşuma gitti. Burada şunların hepsi horoz, seri yok.
Pazarlığa bakalım arkadaşlar. Pazarlık, sağlam pazarlık var.
Bir kere bakman lazım. Bak bir kere ondan sonra.
Tamam, o zaman nasıl yapacağız?
Nasıl yaparsan 6'da gel. 6'da buradan kaçta çıkıyor?
Yani 6, 6,5, 7.
100 liraya. Günlük civciv.
Tamam 6, 6,5, 30 kilometre burada. Bas gel. Ben şimdi hepsini toplayıp da buraya sana götüremem yani.
Zaten yakalayabilir miyim? İçeride mi onlar?
Akşam içeride olur.
Akşam yem atınca toplanlı onlar.
İçeride
Ya Germeş'ten 7 kilometre daha gidiyorum.
Ben nasıl bulacağım orayı?
Nereden biliyorsun?
Yapmadım oraya.
Yerdeydi.
Beni alırsın oradan. Beni ara.
Değil mi?
He. Buraya bak ya.
Hepsini şey liraya. Bunlar da içinde 25 lira.
Kaç lira?
Civciler de dahil.
Kaç lira?
Üst üste yap. Şey.
Bak para kazanabilirsen 150 lira.
Hayır bir şey dedi.
100 liraya abi.
Valla bir şey diyecek bir şey yok. Ben bunları koydan gittiğim için veriyorum. 250 lira alırsa senin. Almazsan ben bunu satarım.
Abi civciler var işte.
Ya var yok. Civciyle de 150-200 kadar niye yok?
Arada bak ne oluyor 100'er kar. 25 100'de çok tavuklarda 100'er 100 alabiliyor. Abi ben zaten bunu öyle 50 lira hesaplayacağım. Onun üstüne 150 lira koy, yani 350 liraya gelecek.
Her şeyin bir şeyi. Para değil de kalan yarasın bir işi, tek şey.
Olmazsa keseriz.
Bundan 5-6 tane ben Kasım'a kadar beslerim abi.
Kolay gelsin, pazar olsun.
Teşekkür ederim. Abi 50 lira günlük çiftçi para etmiyor abi. Ben besliyordum 40-50 tane satıyordum.
Günlük civciler bunlardan iyi para eder.
Hah 40-50 lira. Abi şu 200 liradan aşağı olmaması lazım kim alırsa.
Bitmiyor abi. Vallahi geçen hafta
hafif denizli melezliği de var biraz.
Vallahi geçen inan koca koca horozlar vallahi 150 lira.
Bereket versin. Güle güle.
Gider abi.
Yok yok. Anlamadım. Hepsi yani ben bunlar anaları yani. Ben koyu kapattım.
Abi
Güle güle para kazan.
Ya 14 çıkarsa 14 parası verirsin, 20 çıkarsa 20 parası verirsin. İlla yani.
Hesaplayın sen şimdi. 65 üzerinden hesaplıyorum.
Ben ne çıkar?
Hayırlı olsun.
Adam bir şey 100 kağıt oğlum, ben de o zaman 120 kağıt vereyim dedim anasını satayım.
Evet.
Aslında 100 kağıt para değil de ufak çiftçi
7 tane hitferi var.
Bana değil.
Tamam.
Ben almayayım.
Sen alma.
Ben iflastayım şu anda.
Öyle mi diyor?
Borca olur, borcu bir şey.
Ondan yapamayız.
Tarla hesabı karpuz almıyor.
Tamam.
Ya tamam orada sayarsın malını. Ona göre pazarlık.
23-24 tane cücük çıkar. Ben sana söyleyeyim.
Bunlar cücük burada zaten.
Bunlardan 2-3 tane daha koyda var.
Var.
2-3 tane daha.
23, 25.
Ben dedim ya sana 25.
Ya 25 26.
Bir tane falan var koyda.
25'te tavuk olsa 50.
30-35'i tavuk oldu.
Var mı o kadar?
Yunus ne satıyorsun?
Hasan abi, hoş geldin, kolay gelsin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Tavuk satıyoruz.
Merhaba.
4 tane horoz.
Muhtar tanıyor musun sen?
Ayıp ediyorum bu.
Onun oralıyız. Biz de Gerbaşlı.
Yok ya. Hadi bakalım.
Abi merhaba.
Civciv satıyoruz abi.
Burada ben civciv.
İşte Hint civcivi.
Hint civcivi mi? Satım çocuğu da yok muydu bizim?
Ersilmiş. Ersilmiş.
Ha şöyle şöyle.
O civcivlerin değeri aslında tavuklarda değil mi?
Hoş geldiniz.
Lan abi bunu sen biliyorsun.
Mehmet abi hoş geldin. Sefa geldin. Çekiyor ne diyeyim? Osman'ı gezmeye mi götürüyorum? Osman! Gezmeye mi geldin yavrum? İyi hoş geldin. Sefa geldin. Çekiyorsun işte.
Çağırdığım kıza nerede Osman desene.
Demiyorsun. Öyle der miyin abi?
Abi.
Ya sen tut elini deyince bana gireni çıkanı var mı?
Sen demiyorsun ki. Mehmet abi.
Abi.
Muhtar pazarlığı yapıyor.
Muhtar yapar abi.
Hadi muhtar. Ben Hadi muhtar.
Hadi muhtar, Ha gayret.
Hadi muhtar.
Yanaş yavrum buraya.
Hadi muhtar.
Yanaş bakalım şuraya ya, bir şeyler diyorlar sana diyorlar. Bana demiyorlar.
Muhtar yapıyor abi.
Yaptan sonra muhtar kırılmaz burada.
Gel bak.
25 almıyoruz. Şuna bakacak malına. 25 almıyoruz. Bakıp öyle alacak.
Abi bu mala gerek biz bakak. Orada pazar.
Aynen öyle.
Tamam mı?
Hiç yapmayın. İndir şu malı şuraya. Binin arabaya. Gidin bakın
Gidin gelin kaç dakika?
Gelin.
Yarım saatiniz alıyor ya.
Koy şu malı şuraya.
30 tavuğu da atar gelirik.
He işte atın gelin.
Tamam.
Hadi gidin gelin.
Hadi bir dakikada yürü.
225. Ona göre hoşuna giderse seni.
Hesapı görülecek yalnız.
He anam.
Hadi.
Maşallah maşallah maşallah.
Ya Hasan.
Ha, nazar değdi nazar. Nazar çıktı hadi.
Ne oldu?
Kafaları tokuştu.
Yunus ne diyeyim?
İyi Hasan abi sen ne diyorsun?
Geçen hafta bizim Germence birisi gelmiş, ördek varmış. 40 kağıt ördek veriyormuş, varmış. Ben de görmedim. Onun için bakıyorum.
Buralarda yok.
Yok.
Büyük ördek var bir tane. O da 40 kağıda vermezler.
Yok canım. Ben kaçıyorum.
Sen görüşürüz. Hadi güle güle.
Ne kadar fiyat? Bir bak da dediğimde.
140.
Yok. 100.
Abi 260 400 verdim 140 var. Ha. Abi 10
Kaç tutuyor? 240 değil mi?
Müşterisi gitsin, fiyatları soracağız arkadaşlar.
90 olur.
Bir tane koyacağım.
Yaptın pazar.
Yaptı gibi bir şey.
Baba sen 225'e razı mısın?
Ona göre gidin yani ha. Çıkart Çıkart aç.
Razı mısın değil misin?
Ama böyle bir cara be.
Buyur muhtarım. Sağ ol muhtarım.
Allah Allah. 250 dedi, ben de 25'e. He, şey etmezse çay yakıyor gözüm bakıyor, ben ne diyeyim?
O kadar. Muhtar ne diyorsun? Daha yaptı işte pazarlığı.
Feriklerle değişen
Değiştiriver bak. Ama ne diyor?
Yok. Bir tane çil olmadı. Ahmet abi. Ahmet abi şey yapsana. Düz yaptırsana. Yapar ya.
Çillilerimiz var.
Gözleri var ya. 180'e daha yine dedim, duydun mu? Başkasının parasını harcamak bu kadar kolay geliyor. Dedim mi demedim mi Yunus?
Dedi. Kamerada da çıkar.
Değil mi?
Abi fiyatları alabilirsiniz. Şey,
Abi 250.
250.
Aynı beyazlar da 250. 160 lira atakslar. Etlikler 150 lira.
Ördeğimiz.
Ördeğimiz 200 lira mı 250 lira mı olsa? 250 mi
Ördek.
Ördek.
Orada da 250. Ördek de
250 lira.
Erkek.
Erkek.
Erkek mi o?
Bilmiyor.
Kuyruğunu göreyim. Şunu ileriye doğru gitsin bakayım.
Hasan abi ördek erkek mi?
Bak bilmem.
Lan şunu biraz ileri atın.
Bakıver mi? He? Bakıver mi?
Parmaklama lan.
Erkek mi ördek?
Şunu bak.
Dişi mi?
Bir ileri al lan.
Dişi.
Dişiymiş
Allah cızırtınızı versin. Şunu bir ileri doğru alın. Ötmezse erkek.
Öterse dişi. <laughs> İki yolun biri. İki yolun biri.
Nonoş.
Irmağa su gelmiş.
Şey,
Balıklar kurtardık.
Erkek işte onu diyorum ya, ötmezse erkek diye.
Gitti geldi hocam ben.
Abi boynundan
Bak ağabeye ver ağabeye.
Kuyruğunu yolmuşlar.
Ha? Neyse 160 dedim, 10 tane alacağım dedi.
Abi 150 kalmış.
Abi tamam bak ben de sana diyorum.
Gel dönme bu tarafa. Bu tarafa gel. Bak. Hoş geldin, sabah geldin. Sen hitçiydin değil mi?
Yok abi ben o işleri bıraktım.
Sen hitçi miydin?
Hitçi bu.
Bıraktım abi ben o işleri.
Niye?
Bana şimdi
Ver.
Ödeyecek.
Edecek tabii.
Allah.
200 kağıt al.
Kaç?
Ne vuruluyorsun ya? <laughs>
Dönme suratına.
Ne gibisi?
Hele sen de hızlı gittin. Düzgün bir şey iste.
Çok.
Hele düzgün bir şey iste.
Abi onun istediği para sen ver parayı.
Sen de hızlı gittin.
Ederini sen ver.
Para deyince ben vermem.
Gitme.
Hint kırma, karışık.
Karışık. Melezi de var.
Gözünde ne ederse vereceksin abi.
Buluk da var içinde anaları.
Senin gözün kaçalıyor abi. Bir şey de bak insana.
Sen de be.
200 deyince ben bir şey diyemem.
Ya sen de be. Ya sen de be.
Hiçbir şey bilmezsen yarısını ver.
Kendim biliyorum. Bana ne ver ver deyip
Ya sen bir kere vereceksin. Allah Allah canını.
120'şer alırım abi ben.
Analar içinde mi 200'ün? 200'ün içinde anaları da var mı? Yok mu?
Beni günah sokma Ahmet.
Ne yazık
Şurada bir laf yaptım. Ahmet. Ahmet.
Ahmet.
Söz dur. Söz dur. Tut lan.
Duyun bakın duyun.
25 alırız satıyoruz.
Kaç 25?
125. Ha ha ha. Sıçarın çarkına.
Yok yok. Hemen.
Vermiyorsa canı sağ olsun. Gel. Ben de kestim. Ben bunları 150'şer keser. Ben açıkça söylüyorum. Hemen şuraya da koyup 150 yalan varsa tekleme satacağım.
Ahmet o da para ekmek yiyecek ya. Niye yükünü koyuyorsun yani? Yani bir...
Civciv de var, hint de var, tavuk da var, alan
Ne diyorsun sen? Sen alacak mı?
Alacak tabii. Almasa niye baksın?
Yok yok, iki olmaz.
İki tane.
İyi değil değil mi?
Üstüne 100 lira ver, 3 tane versin ya.
Yok abi.
Yavaş, sakin.
Ne?
Tam iyi değil.
O da mı tavuk?
O doğuş etmiş abi böyle D200.
Hadi.
300 alayım 300'e. Kaç alayım?
400.
Ya bırak sen ya, bırak.
O kırma.
Horoz burada.
O kırma.
Horoz burada.
Horoz dışarıda.
Aa, arabanın
Kaç para? İkişer yüz abi.
Usta 350 alayım ben. 350 alayım.
25'ini alma.
Yok. 350 alayım.
Tavuğuna beraber burada. Kaç para burada? Tavuğu kaç tane var içinde?
23 tane civciv var.
23 tane civciv var.
Kaç para civciv? 10 tane sonun. Geriye etiyen gibi.
Ya o tasolardan 3 tane ve 50 lira da para lazım.
Hadi 50 lira al.
İçinde 5-6 tane hit var. Hakiki geri yanı bozmayın.
Hakikisinde bana şey yok. Kaç para?
Bizi de işiyoruz ben yani. Biz yani girmiyoruz bir pazara arkadaş içinde.
250 lira.
Millet 200 diyor, bize niye 250 diyor?
Hepsini.
Sen hepsini ben toptan veriyorum.
Toptan hepsini
Sen iyisinden alacaksın diyor.
Ya civciv almasam aldım. Ha aldım.
Bunları kesip
alayım mı?
Yani şunları koysaydın onları almazdım.
Alsana. 350 alayım tavuğu.
Benim köyde çok.
Tavuğu.
50-60 şey var. Ben hepsini satıyorum. Alan varsa gelsin buraya.
O ne dedi?
Tavuk var mı?
400.
Götürür müsün abi?
Ben şimdi bir şey demedim.
Her şey.
En son 350 alırım.
Bana bak bana. Beni değil beni.
Ehliyet yok.
Ha.
Ehliyeti gerek yok. Gidelim. Ben götürüyorum sana. Atar gelir.
Üst üste.
Eğer niyetin varsa komplesini satıyor. 70 tane falan var.
Abi orada ben nereye abi? Damızlık kuşu mu? Marak
Şu arabanın sahibi burada mısın?
Onu bilmiyoruz.
Damızlık kuşu ben 3-5 alacağım.
Zeki'nin diyor belki.
Usta 350 alayım mı abi?
Damızlık kuşunu alacağım.
Canın sağ olsun.
Cuma'nı götürür müsün tavuk?
Götürme.
Vereyim de sen alma.
Hangisinden ikiye götürme.
Ha, deminden bu şeyi de sorulmuş. O da bağlamış.
Yok canım ben işte bu sabahleyin geldim mal pazarına gittim.
Ve yaşlı.
İste.
Baksana abi inşek baksana abi baksana. Göründüğü gibi değil.
İste.
İste dayı.
4,5 dedim abi. 450.
Dayı. Şimdi biz burada satıyoruz. Biz o paraları alıp 400 bunu ben satamam. Yani
Para ver.
200 dayı.
Ne ya bir tavuk 250 kağıt diye ya.
Dayı o zaman dayı ben sana bir şey demedim. yani benim satacağım 400 diyor abi.
Ya ben de bir şey
400.
Ama 400 diyor.
Ha.
Yani 400 dedi ya.
Ben de 200 dedim.
Ha?
200 dedim ben de.
200 mü dedi?
Ha.
200 de az oldu abi.
İyi tamam.
Abi,
Biraz daha ver.
Sen de 250
300 lira vermedim ben abi.
Kaça verdin?
300 lira vermedim.
O zaman
O zaman buraya 250'ye verelim mi? He? Vermiyor.
Tavuğunu değiştireyim.
Ettikten değiştiriyorum.
Erdem gel
Ben abi, ben biraderin horozuyla dövüşü gibi Ya ben etki neydim birader?
Ettiklerinden değiştiriyorum. Yumurtalık vereyim.
Ha? Tabii sen al lan. Almıyorum ya şimdi.
Ben bunu keserim yine dayı. Ya. Ben bunu kesmeyeceğim ben. Tavukların içine koyacağım. Kesme.
Ve 250 abi.
E veriyorum vermiyor işte. Vermiyor.
Yok ya değiştirme abi. Sen diyorsun
Ve 250'ye git.
Yok abi.
Demez mi? Tamam.
250 dedi dedim. Orada 5 kaldı dedim. 25 kaldı dedim. 25'i vermiyor.
Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşçakalın.
Hoparlörü.